Saraya geri dönüş.
Neden böyle bir şey yaptın?
Yeni kraliçe baştayken saray hanımlarının yeni emirlerle yönetilmesi gerekir. Ben sadece Choi ailesinin güçlü kalmaya devam etmesine yardım etmek istedim.
Sangum Kan'a karşı komplo kurup hepimizi öldürerek mi yani?
Bunu kişisel olarak algılama. Bu çok basit. Ya birilerini ezersin ya da ezilirsin.
Kontyun'u zehirlemek için ona ne verdin?
Hmm, bunu bilmiyorum. İş için Ming'e gittiğim zaman birden o ilaçla karşılaştım.
Geri kalanını nerede saklıyorsun peki?
Odamdalar.
Odanda nereye sakladın?
Hah, bu ancak benim bileceğim, senin de bulman gereken bir şey. Aha, Sanggung Choi ve Gumyong'a ne olacak peki?
Bu sadece majestelerinin karar vereceği bir konu.
Yemin ederim her şeyi ben yaptım. Onlar hiçbir şey bilmiyorlar. Dürüstçe konuşuyorum. Bu olamaz.
Konsul Choi suçunu itiraf etmiş. Düzenin yeniden sağlanması için yaptığı bütün hatalar sebebiyle sert bir şekilde cezalandırılması gerekiyor.
O zaman cezalandırın. Bu konuya karışan herkesin tutuklandığından ve uygun bir şekilde bedelini ödediğinden mutlaka emin olun. Ayrıca Sanggung Choi ile Nain Choi'ye ne olacağı konusunda kraliçe karar verecek.
Dediklerini yapacağız majesteleri.
Dediklerinizi yapacağız majesteleri.
İyi günler.
İşte buradasın.
<laughs> Nasıl oldunuz?
Çok iyiyim.
Hava çok soğuk. Dışarıya çıkmamalısınız.
Ben iyiyim. Sayende artık çok daha iyiyim.
Ama...
Artık kendi çalışmalarına ağırlık vermen gerekiyor.
Ama Leydim.
Artık kendi yoluna gitme zamanı. Kraliyet mutfağında çalışarak majestelerinin sağlığına göz kulak olmak gibi önemli bir sorumluluğun var. İşte bu yüzden çalışmalarını aksatmamalısın.
Peki efendim.
Bunu nereden buldunuz?
İddiaya göre bu Ming'den getirilmiş.
Hmm, muhtemelen sakıncalı bir ilaç.
Sakıncalı bir ilaç mı?
Geçici olarak ağrıyı durdurur ama yüksek derecede bağımlılık yapar ve hatta zehirlidir. Bunun kullanılması için çok önemli sebepler olması gerekir.
Verdiği zarar telafi edilebilir mi?
Alışılmadık tedaviler olduğunu duymuştum ama tamamen doğru olup olmadığını bilmiyorum doğrusu.
Lord Janggeum.
Hey, soruşturma nasıl gidiyor ha?
Tamamen itiraf ettirdim.
O zaman iş bitmiştir demek.
Hala bir sıkıntımız var ama.
Ne? Bir sıkıntı mı?
Kontyu'nun tedavi edilmesi için bu bitkinin panzehirini bulmam gerekiyor.
Hmm.
İhtiyacınız olan nedir?
Hı?
Bu bitkinin panzehirinin ne olabileceği hakkında bir fikrin var mı?
Ah, emin değilim. Bunu daha önce hiç görmemiştim.
Ah, anlıyorum.
Keşke Bayan Haya burada olsaydı.
Aa, şey, bence Lord Van Yun biliyor olabilir.
Hwan Yun mu dedin? Ha!
Ah!
Hwan Yun! İşte buradasın.
Hı?
<clears throat> Saraya geri dönmek nasıl bir duygu söylesene.
Geri dönmek gerçekten çok güzel. Teşekkür ederim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bu bitki hakkında bir şey biliyor musun? Bunun bir çeşit afyonlu ilaç olduğunu duydum.
Afyonlu ilaç mı? Emin değilim. Ama babam ve kız kardeşim bütün bitkileri bilirler.
<laughs> O zaman bunun panzehirini de biliyor olmalılar.
Muhtemelen. Ama önce eve gidip onlara sormam gerekiyor.
Buradaki işleri ben hallederim. Sen hiç oyalanma, hemen git.
Çok fazla zamanımız yok sanıyorum. Eğer Kont Yun'a herhangi bir şey olursa cezalandırılacak kişi Gumyong olacak.
Ben hemen gidip öğreneceğim.
Baba, ben geldim, yanındayım.
Ah, sen buraya gelmemeliydin. Saraydan uzakta olmamalısın. Sen herkesin kraliçesisin.
Baba, bu, bu benim suçum. Ben kraliçe olmasaydım bu asla olmayacaktı.
Böyle konuşmayın majesteleri. Kraliçe olmak kolay değildir.
Baba, majestelerinden sana bunu yapan adamı ve aynı şekilde ailesini de çok sert bir şekilde cezalandırmasını isteyeceğim.
Yani Gumyong'un da cezalandırılacağını mı söylüyorsun?
Nasıl yani?
Yemekler konusunda çok şey bilmiyor olabilirim ama onun pişirdiklerinde özel bir şeyler vardı.
Sadece kişisel bir sebepten dolayı böylesine yetenekli bir kızı hemen harcamamalısın.
Baba.
Ayrıca ben de onun yemek pişirirken baban için ne kadar özen gösterdiğini görebiliyordum canım.
Anne.
Dışarı çık.
Gumyong.
Otur. İkiniz hakkında karar verildi. Majesteleri büyüklük göstererek geçmişte sarayda uzun yıllar boyunca verdiğiniz iyi hizmetlerden dolayı sizi affetti.
Yani?
Gumyong, Kont Yun için yemek pişirmeye ve onu tedavi etmek için çalışmaya devam edebilecek.
Ben mi?
On gün içinde onu iyileştirebilirsen saray mutfağına dönebilirsin.
On gün mü?
Ama ama efendim.
Sanggung Choi, sen de şu an için kütüphaneye atandın.
Kü- kütüphane mi dediniz?
Bir problem mi var?
Hayır, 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 pek sayılmaz. Her şey peş peşe geliyor.
Anlamadım.
Kraliyet doktorunun bile tedavi etmekten vazgeçtiği bir şeyi sadece on gün içerisinde nasıl tedavi edebilirsin? Gumyong, sadece tek bir yol var. Kaçacaksın, tamam mı?
Teyze.
Yaşamak için tek yol bu.
Kaçmayacağım.
Öncelikle kendi hayatını kurtarman gerekiyor.
Artık kolay yolu seçmeyeceğim teyze.
Ah.
Janggeum'a gıpta ediyorum. O her zaman iyimser ve kararlı durmayı başardı. Hatta en imkansız durumlarda bile. Ama siz beni her zaman başkalarından yardım istemeye zorladınız. Böyle yardımlar beni güçsüzleştirdi.
Ama Gumyong...
Şu andan itibaren kendi ayaklarım üzerinde durmayı öğreneceğim.
Gumyong.
Gumyong serbest bırakılmış. Harika, çok sevindim, çok.
Ama şartlı olarak serbest bırakılmış.
E, şartlı olarak mı? E, ne şartıymış bu? Onun geri dönebilmesi için Kont Yun'un on gün içinde iyileşmesi gerekiyormuş.
Ne?
Ne?
Lord Wanyong geri döndüğü zaman problem kalmayacak. Kesinlikle.
Gumyong.
Siz genç yamaklar her gün burada dolaşırsanız başımız derde girer.
Lütfen biraz daha kalmama izin verin. Lütfen.
Hayır olmaz, yapamam.
Sadece biraz daha lütfen. Ha? Ha? Lordum. Lord Hwanyun geri döndü. Peki ya panzehir? Onu alarak Lord Janggeum ile birlikte kraliyet kliniğine gittiler. Lordum.
Ah, sen gelmişsin.
Hmm. İçinde ginseng, antasit ve yabani ot var.
O zaman ben bunu şimdi Kont Yun'a götüreceğim, tamam mı?
Bunu yapmana izin veremem.
Neden?
Bunu nereden bulduğunuzu bilmiyorum ama Kont Yun'a etkisi bilinmeyen bir ilaç veremem.
Ama...
Bunun bir halk ilacı olması gerekiyor.
Halk ilaçlarının çoğu bilmediğimiz etkilere sahiptir. Kont Yun'un başına gelebilecek herhangi bir şey için sorumlu tutulamam, tamam mı?
Bunu bulmak için çok çaba harcadınız değil mi?
Onun neden böyle düşündüğünü anlayabiliyorum.
Ne?
Bu çok da tehlikeli değil ama farklı kişilerde farklı etkiler gösteriyor. Bu tamamen hastanın iyileşmek için ne kadar istekli olduğuna ve etrafındaki insanların onu ne kadar önemsediğine bağlı.
Sizden bir iyilik isteyeceğim.
Nedir?
Bırakın bunu ben halledeyim.
Ah, Janggeum.
Sana yardım etmeye geldim.
Ne? Eğer bir problem olursa senin de başın derde girer ama.
Merak etme. Bence eğer iki kişi çaba harcarsa her şey iyi olur.
Janggeum.
Şey Janggeum, bu arada ne pişiriyorsun?
Bunun kontyunu zehirleyen bitkinin panzehiri olması gerekiyor. İçinde ginseng var. Bu yüzden bunu yemekten önce içerse çok iyi olur.
Anlıyorum. Ama Kontyun hala yemekleri iyi hazmedemiyor. Bu yüzden yemekten sonra içerse daha iyi olabilir.
Ah, haklısın. Bunu düşünmemiştim. Her neyse, elindeki ne?
Bu çok nadir bulunan bir inek sütü.
Ah, bahsettikleri bu olmalı. Bunu daha önce duymuştum ama hiç görmemiştim.
Bunu sadece bir inek doğurduğu zaman elde edebilirsin. Bu yüzden söylediğim gibi çok nadir bulunur.
Hmm, anlıyorum. Hmm, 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 hmm.
Umarım Janggeum iyidir.
Umarım.
Keşke Sangunan onun gitmesine izin vermeseydi. Şimdi eğer bir problem çıkarsa Janggeum'un da başı derde girecek.
Janggeum bu sabah Kumyong'a yardım etmek için ayrılmadan önce bir şeyler söyledi.
Ne dedi peki?
Teşekkür ederim.
Janggeum, neden gitmek zorundasın? Sadece panzehiri ona gönderebilirdin.
Biliyor musun Yonseng? Annem de aynı şeyi yapardı. Bazen kolay yolu seçmektense çok daha zor olan şeyleri yapman gerekir.
Ah, vay canına. İşte bu bizim Janggeum'umuz.
Evet. Ben Janggeum'a çok güveniyorum.
He, ben de.
Janggeum! Şuna bak.
Ha?
Hepsini yemiş.
<laughs> Evet, haklısın. <laughs>
Bugün süre bitiyor.
Evet, yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Ne olursa olsun hiçbir pişmanlığım yok.
Kont Yun.
Hı? Hmm. Aa, bugünkü kahvaltıda çok lezzetli görünüyor.
Siz nasıl...
<laughs> Şaşırdınız değil mi? Sizin sayenizde çok daha iyi hissediyorum. Hatta sanırım dışarıda yürüyüşe bile çıkabilirim.
Ah, siz gerçekten iyi misiniz efendim?
Tabii ki. Turp gibiyim.
Siz ikinize ne kadar teşekkür etsem azdır.
Aslına bakarsanız siz ikiniz saraya döndüğünüz zaman bu kadar iyi yiyecekler yiyemeyeceğim için çok üzülüyorum.
Aa, yapma lütfen.
<laughs>
Gumyong.
Janggeum. Oh. Oh. Janggeum, dikkat et, yemeğe bir şey olacak.
Kont Yun'un iyileştiğini duydum.
Evet, siz majestelerinin iyi yürekliliği sayesinde.
Pek değil. Bu mutfağın başarısı.
Evet majesteleri.
Hava biraz soğudu. Eğer istersen dönelim.
Janggeum! Gumyong!
Hoş geldiniz. En sonunda çok mutluyum.
Ağlama Yeonsang.
Hep geri döneceğini biliyordum Gumyong.
Bu tamamen Janggeum sayesinde oldu.
Ah, hayır. Gumyong sen gerçekten harikasın.
Burada neler oluyor? Ders başlamak üzere. Neden hala dışarıdasınız? Sınıfınıza gidin. Hemen.
Peki,
Peki efendim.
Janggeum ve Gumyong.
Evet efendim.
Her ikinize de aferin. Şimdi gidip derslerinize devam edebilirsiniz.
Peki efendim.
Hı? Hey, yolumdan çekil hemen.
Aa, kar yağıyor.
Ne?
Bu yılın ilk karı. Aa, şuraya bakın, harika.
Sınıfınıza geri dönün.
Şuraya bakın.
Kış çoktan gelmiş değil mi?
Efendim.
Söyle bakalım, ne düşünüyorsun Janggeum?
Efendim, sadece bu yıl olanları düşünüyordum. Ayrıca karşılaştığımız insanların nasıl olduklarını düşünüyordum.
Anlıyorum canım. Şartlar bizi bir araya getirdi.
Böyle ilginç şeyler öğrenmemizi ve olgunlaşmamızı sağlar. Seni saraya getirmemi isterken bana ne söylediğini hatırlıyor musun Janggeum?
Tabii ki. İnsanları pişirdiğim yemeklerle mutlu etmek istediğimi söylemiştim.
Hala aynı şekilde mi düşünüyorsun peki?
Evet, sadece hala yürümem gereken uzun bir yol olduğunu fark ettim.
Sadece ne? Eğer bunu biliyorsan hayaline ulaşmaya bir adım daha yaklaşmışsın demektir.
Ah, sahi mi?
Demek ki hayalini gerçekleştirmek için gerekli olan şeyi nihayet görmeye başladın Janggeum. Bu yüzden uğruna çabaladığın şeyi unutmadığın sürece sonunda ona ulaşacaksın.
Bunu unutmayacağım efendim.
<laughs>
Janggeum!
Hadi gidip diğerleriyle birlikte oynayabilirsin.
Peki efendim. <laughs>
Ne konuşuyordunuz?
Önemli bir şey değil. Sıkı çalışmaya devam etmemizi istedi. Kış çoktan gelmiş.
Sanki dün karşılaşmışız gibi ama bu birlikte geçirdiğimiz ikinci kış, biliyorsun değil mi?
Sizce on ya da yirmi yıl içinde biz neye benzeyeceğiz?
Boş ver. Janggeum o kadar yaşarsa şaşarım ben.
Hı?
Sadece şaka yaptım. <laughs> On yıl mı? <laughs>
Hmm. On yıl içinde. On ya da yirmi yıl içinde. Hmm.
Çok üzgünüm. Changi'yi atmak istedim. Hatamı bağışla lütfen. Bana mı atmak istedin sen bakayım?
Ne?
Gel buraya.
No!
Ah! Ah! Ay çok özür dilerim ben. Gerçekten.
Bana karşı hiç alternatifin yok. Al bakalım.
Ah, görürsün.
Hayır, bana at.
Ay.
Dur. Al bakalım.
Şimdi görürsün sen.
Şuna bak.
Çok güzel.
Hey, dikkat et, düşeceksin.